Evet, nihayetinde Şaşmaz'dayız. Mahmut on bir senedir çıkmayan motoru nazik ellerine aldı. Şu an hoyrat bir şekilde kurcalamaya devam ediyor. Abi sence durum ne? Bu defa ümitli misin? Bu motor çıkacak mı yoksa aynı akıbete mi uğrayacak?
Bu motor ya çıkacak ya çıkacak abi. Başka çaresi yok. Mahmut'un ensesindeyiz artık yani. Yapacak bir şey yok.
Mahmut, şimdi durumu senden alalım. Bir, bize genel durumu anlat. Ne lazım, ne değil, bu motor ne zaman çıkacak?
Ne zaman, nereye, neden çıkacak? <laughs> Yani şöyle diyeceğim. Motorun karbüratörü için gitmiş motor. Kaç sene oldu abi?
on bir.
on bir sene. Arka karbüratörü sökmüş, ön karbüratör de artık on bir senede pas tutmuş. Şimdi yeniden bunu elden geçirmemiz lazım. Adam olur gibi görünüyor ya. Herhalde bir ay içinde falan çıkar. <laughs> Bir hafta içinde demiyorum bak, bir ay içinde dedim. Abi bura falan çok fena. Görüyor musun bak şeyle, tornavidayla hareket ettiriyorum bak. Kelebek bu normalde. Bak görüyor musun? Artık şey olmuş.
Kelebeğin arasını yağlasak olmuyor mu V D kırkla falan?
Top ya. Bu bununla alakalı değil. Bu neyle alakalı biliyor musun? O içi. İç kelebek gözüyle alakalı sıkışmış artık. Bunun içinde burçları var, plastik burçları. Dura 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 yağmur yiye yiye bunlar bırakmış. Ben zaten orayı yağlayacağım, öyle çalıştıracağım. Ateşlememiz zaten var. Nasıl var? Takviyeyle falan gösterebiliriz. İnşallah bunu tesisatla da oynamamışlardır.
Valla ben o kadarını zannetmem ama eninde sonunda belli olacak.
Ee, tabii ki şöyle bir durum var. Genelde, genellikle müşteriler getirdiği zaman e, çalışıyordu modunda olurlar. Hep öyle derler. Çalışıyordu. Evet çalışıyordu. E, sanmıyorum lafına gelince güzel ustalarımız böyle tesisatı böyle yaparlarsa çalışmayabilir. Normal. Zaten motorları var ya, öldürenler ustalar. Ya usta. Başka hiçbir şey değil. Motor kendi kendine bir şey olmaz. Şuna bak ne yapmış şasi masi. Bunu bir parlatıcıyla falan. He? Güzelce bir yıkayacağım. Bunu bir parlatacaksın, edeceksin egzozları egzozları.
Mahmut, şimdi bizim almamız gereken malzemeler neler? Bize tekrar bir saydırsana onları. Ne eksiğimiz var?
Ya şu anda tamam deponun orayı hallettik. İçini falan temizledim. Biraz benzin koydum da. Bir filtre alacağız, benzin filtresi. Bir akümüzü alacağız. Bir basacağız marşa.
Önemli olan bizim için karbüratör. Ben, benzini.
Bak bizim bir arkadaş şey dedi. Deponun içi de pas tutmuş olabilir belki dedi.
Olabilir değil, olmuş.
Aslıydı zaten canım yani onu temizlediği zaman.
Olmuş, içinde lepistes balıkları zehirlenmiş. Yani on sene normal.
Depo çok paslanmıştı da işte çok uğraşıp temizledi en azından temizlendi.
Abi bunun içinde su ne arıyormuş ya?
Hayır, suyu Cavit doldurdu.
Niye?
Flash su doldurdu. Pası, kalan pası çözmek için.
on sene bekletmiş mi o ilaçlı suyu?
Bekletti. Yok, o deponun içinde şeyle suyla üç dört ay bekledi işte.
Abicim normalde, hayır normalde pis depoda, paslı depoda benzinin gitmesi için sirkeli su konur.
Şubat'ta doldurdu.
Tamam mı?
Bir şey bir su koydu işte.
Tamam, sirkeli su konur, çalkalanır, çalkalanır, boşaltılır. Bu e, içine acaba suyu koyup içinde biraz arınsın diye bekletti. O anda bir iş çıktı da unuttu mu ki?
Ya da depoda kaçak içki imal ediyordu.
Bunu bilemiyorum.
Depoya doldurdu. Depoyu doldurdu en son.
Değil mi?
Birkaç su temizlikten sonra su doluydu. üç dört aydır da öyle su dolu duruyordu. Geldiğinde döktük deponun içine paslı.
Yani, yani, yani bayağı içinde pas var. Orkun abicim, dediğim gibi bunu bir ameliyat masasına yatırmamız gerekiyor.
Yatır işte. Zaten derdimiz o. Yatır.
Aynen, ee, evet yatırmamız gerekiyor. Sen de tabii ki canımı nasıl kurtardım hesabıyla alıp gelip de bir sevinçle şu elimizdeki işleri bir halledip hemen senin işine odaklanacağım abi, tamam mı? Öyle on sene beklemezsin, merak etme. on sene beklersen zaten benim işime de yaramaz.
Ben on sene, benim on sene ömrüm kalmadı zaten.
Yani.
Benim şurada bir motora binebileceğim bir iki sene kaldı. Başka kalmadı. Yani ölmeden şu motora bir bineyim, başka bir şey istemiyorum.
Abicim ben onun e, Allah'ın izniyle şeyini veriyorum. Neydi? Ölmeden önce binersin abi. Ölmeden önce bindireceğim ben sana. Sen moralini bozma.
Tamam.
Tamam mı abicim? Güzelce hallederiz. Sıkıntı yok.
E, takviye getir de bir basalım bakalım en azından. Hani demiştin ya bir gel en azından bastığını görelim diye.
Görmek istiyor musun?
Evet. Benim yapıyoruz. Şunu şuraya bağlayalım.
Orkun abi.
Şu hortumu şuraya tak.
Hı?
Evet.
Oldu. O kadar. Vallahi iyiymiş ya. Yo, on sene niye beklettin ki bu motoru oraya takınca?
Onlar yoktu ki o zaman abi. on sene beklemesi başka şeyden. Motordan değil. Nikelajları düzelecek diye gitti diyorum ya sana, motor çalışırken şişti diye.
Hiçbir şey düzelmemiş maşallah, daha da kötü.
Yok, nikelajlar temizlendi. Egzoz paslandı tabii yakmaktan. O zaman şu dış koruma demiriyle ön nikelaj çamurluk pas içindeydi, çürümüştü. Onlar yapıldı. O zaman egzozu iyiydi.
Abi ne diyeyim ya?
Şimdi egzoz paslanmış tabii zaten.
Abi karbüratörün içinden toprak çıktı diyorum.
Egzoz paslanmış.
Sen egzozdan bahsediyorsun ya.
E o yakmaktan olmuş işte, tozu toprağı çıktı.
Ya sen oldu da abi hiç mi üstünü örtmedi bu adamlar ya?
O toprak oraya nasıl geldi?
Abi toz toprağın içinde yatıyor motor yani. Kalkar gelir. Üstünü örtmen fayda etmez ki. Yapalım işte. Yapalım. Bak sen şu şey değişene kadar yani bir hafta bir ay neyse hani sonuçta bir yerinden bir en azından başla buna da aklının bir kenarı da bu da kalsın.
Abicim şöyle diyeceğim ben sana. Zaten arka taraf falan tamamladım. Bir tarafından başla değil. Senin on senede takamayacağın malzemeleri ben taktım zaten. Sana videosunu attım. Diyorum ki ateşleme falan var. Ama öbür malzemeler elden geçmesi lazım.
Tamam geçirelim.
Tamam geçirelim, on dakikada olacak iş değil ki, kurban oldu.
Ben sana on dakikada olsun demiyorum. Başla da diyorum yani. Başlama.
Abi başta da bayram süreci olduğu için acil çıkaracağım işler var.
Hayır.
Senin iş acil olan bir şey değil şu an.
Mahmut sen bu adamın işini yapınca var ya cennetten yerini garantileyeceksin. Daha büyük bir sevap yok.
Aynen ben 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 ondan korkuyorum işte. Ondan korkuyorum.
En klasik sanayi lafı. Elimdeki işleri çıkartmam lazım. Senin aracını burada yatırmak istemem.
<laughs>
<laughs> Sayabilir miyiz? Say, say, ya say say.
Bir, iki,
Bir, iki, üç, üç, onu bunu geçelim. Dört, ondan sonra beş, arkadaki motor var R altı, altı. Ne yapabilir? Usta ne yapsın tek başına? Herkes benim işim olsun, benim işim olsun. Arabanın içinde ya.
Tamam sen arabanın bak şeyle telefon et. Şu anda sana ön amortisörü yanlış gönderdiler. O amortisörü takman gerekiyordu bugün. Amortisör yanlış gelmiş. O amortisör tutulacak, gidecek, doğru amortisör gelecek. O arada en az birkaç saatim var. Birkaç saatte birazını yaparız yani. Yüzde beşi de olsa. Akü bir takılacak, o bu sökülecek, ne verilecekse onları yapalım. Götüreyim gideyim, akü alayım geleyim.
Yapalım yapalım. Hadi yapalım anasını satayım, dur. Alo. Efendim abi. Abi kolay gelsin. Eyvallah abi. Bak nasıl da biliyor ismimizi ya. Şey diyeceğim abicim, abicim ben sana şöyle diyeyim. Amortisör, gönderdiğin amortisör bunun değil ve sol taraf gelmiş. Sağ taraf geldi. Ezberim ezberi yok. Yani ezberim ezberi yok. Vallahi hiç iç açıcı bir durum yok.